Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ben Roblox çekiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi doğru söyleyeceğim. Yoksa Dead This World mu oynayayım ya? Yoksa çılgın asansör test. Abi ya. Canlı yayında ki ben nasıl olmayacağım? <laughs> Doğrusu gireyim arkadaş. Niye eğer sorarsanız niye canlı yayın çekmiyor falan diye. Abi çünkü bir çekemiyorum. Where Headless? Headless'ım var arkadaş. Yok ya. Niye? Demek olsun. Güzel. Demek girelim. Demek Backdoor'a gireceğim lan. Backdoor. Lan backdoor'a girsene. Girmiyor. Çünkü olmadı ya. Buradaki kişiler böyle mi yoksa? Bu ne ya? Backdoor. Backdoor'a gireceğim. Backdoor. Backdoor. Backdoor'a bile girilmiyor ya. Bu ne? Backdoor'a girmek istiyorum. Backdoor. Backdoor. Hemen backdoor'a gir. Oldu mu? Backdoor. Backdoor var mı da? Ya uf ya. Backdoor yokmuş. O zaman iki oynuyorum arkadaşlar. Kendim oynayacağım. Kendim oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi doğrusu girdik. İnşallah yine kasmaz. Çünkü bir kere çok kastı ve beni oyundan attı. Yes. Müzik ya. Asansör figür niye artık yok? Figür yok arkadaşlar üstümde. Tamam ya, ne alalım? El feneri alamıyoruz yani. Bu Clyde ne ya? Oh! Düştü. The Mines. Yeah. Üstüme direkt yazıyorlar ya.
Abi bu gerçekten çok zor he. Diyeyim size. Zor bu. Burada mı? Ben bu normal dolap sattım lan. Dolap değilmiş ki. O dolaplara da bakalım. Ama şu anda evet sadece bir tane buldum arkadaş. Ha, orada da var. Yok bu ama içine girmek istiyorum. Bir tane bulduk. Bir tane. Nerede lan pıst? Pısçı. Pısçı yok. Pısçı ya. Pıs pıs pıs. Bir tane daha bulmamız gerek. Bunların da içine bakalım ha. Şunu al abi. Heh. Ya pısçı. Kandırıyor bak. Pısçı bizi kandırıyor. Pıs yapıyor ama o yapmıyor. Arkadaş ya. Aç, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Abi nerede bir şey daha olacak ya? Nerede olacak? Bunlar da mı? Burada değil. Burada? Yok, burada da değil. Arkadaş başka nerede olabilir ya? Orada mı? Mavi ışık gösteriyor. Bunun içinde mi? Bunun içindemiş ya. Yok ya. Bismillah. Çek. Hay bismillah. Kapıyı açacağız abi. Kapıyı açma zamanı. Tamam abi.
Bakalım belki lazım bir şey olur. Yok. Lazım bir şey yok arkadaşlar. Yani basalım ve gidelim abi. 101. kapıya devam edelim. Emin misiniz? Lan, bu gerçekçi de. Abi burası boşluk, buraya gitmesin. Çevir. Oraya git abi. Orası daha iyi. Hadi. Hadi bay bay. Kırıyor lan. Abi teşekkür. Teşekkür abi. Teşekkür ediyorum. Yok bir şey. Yok bir şey. Para. Ya bunlarda bir şey yok ya. Para geldi lan. Bunlara bakayım mı? Bir şey yok. Para. Para. Oh, daha çok para. Hiçbir şey. Para. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Abi bak burada da hiçbir şey olmazsa. Hiçbir şey, hiçbir şey abi. Şey mi bile yok. Pısçı. Prostadan. Bir şey yok. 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 Lan bir şey bile vermiyor ya. Haydi bismillah. Aşağı git. Ne kadar yavaş tırmanıyor ya bu. Bırakın lan. Selamünaleyküm. Abi birden zik gelirse Ay el feneri. Abi bu canavar mı ne? Şöyle. Ruş. Lambayı açtı ya. Sanki dikten geliyor. Ne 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 He. Ya bu ne? Bismillah. Figüre geldik. Fugir. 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 Götüreyim mi sana? Allahu Ekber. Gerilmiyor abi. E nasıl aşağı gideceğiz? Nasıl? Ana lan bir şey buldum. Yok burası geri gitme. Ya ben nasıl ineceğim? İnmek istiyorum. Haydi bismillah diye hoplayamıyor zaten. GTA 6 full indireceğim. <laughs> Abi. Abi. Ben giremiyorum. Gidemiyorum ya. Arkadaş. Figüre kadar gelebildik arkadaşlar. Belki devam edebilirim, evet. Görüşürüz.